Deprem sonrasında yardımımıza ihtiyaç duyabilecek bebek, çocuk, yaşlı, engelli ve hamilelere yardım etmeliyiz. Acil durum çantamızı alıp mahallemizde belirlediğimiz buluşma noktamıza doğru harekete geçmeliyiz. Peki bu acil durum çantamızda neler olması lazım? Uzmanlar 72 saat boyunca gereksinimimiz olan temel ihtiyaçlarımızı bu çantamıza koymamızı tavsiye ediyor. Hadi gelin içine neler koyabileceğimize bakalım. Su, çabuk bozulmayacak yiyecekler, ilk yardım seti, pilli radyo ve yedek pilleri, el feneri ve yedek pilleri ile ampulleri, battaniye, nakit para, kibrit ve çakmak, kağıt ve kalem, düdük, hijyen pet, sigorta poliçeleri, banolar, hisse senetleri, kontratlar, senetler, pasaportlar, sigorta kartları, doktor kayıtları. Değerli ev eşyalarının envanterili, önemli telefon numaraları. Ayrıca bebekli ailelerin mama, bebek bezi, biberon ve yedek giysi gibi malzemeler de koyması gerekir.